Let me baladinti, baladi don't inti, in hesmaya yatakurra gurra. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Abi.
Abi ne oluyor la?
Bura.
<laughs>
Poçinki'ye gel Poçinki'ye.
Ne yapacaksın la Poçinki'de? Ne yapayım ben Poçinki?
Vural abi, Vural abi seni çok
Bu...
Oha.
seviyoruz Vural abi. Vural abi seni çok seviyorum.
Oğlum ne oluyor? Ben de seni çok seviyorum canımın içi.
Vurma beni abi. Abi T
Vural abi.
Peki Peki Arabikler ne yapıyor?
C Miraç C hocam.
Arabikler. Hello Arabik.
Adam geldi.
Arabiklerin ağzına vuracağız abi.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Arabik come to military and a Turkish professional player and a all Arab players go to lobby, okay?
Military yapmıyoruz böyle.
<laughs> Çocuklar siz gelmeyin, oyun sonuna kalın, oyun sonuna kalın.
Military yapmayalım. Abi şansım var. Allah'ım çıldıracağım.
<laughs> Delirdim. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosu diyerek çok sevdiğimiz bölgelerden birisi olan Military'e doğru atladık. Ee, dostlar yeni bir masa aldım. Ee, böyle yükseklik seviyesi biraz daha yüksek. Kamera açısı bir tık yükseldi. Biraz böyle değişiklik gelirse size e, haberiniz olsun. Bilgilendirmek istedim çünkü bana biraz farklı geliyor açıkçası. Military yine bildiğimiz gibi. Ayrıyetten bir tık sal... Aha. Bir tık sallanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Onu çözeceğim ben. Şimdilik affedin. Şimdilik kusura bakmayın. Lan oğlum. Bir dakika. Dur dur. Lan. Bak nasıl pusuyor orada ya. Gel öyle. E, öldürseydin daha iyiydi. Keşke ölmüş olsaydım şu anda gerçekten. Aga be. Koskoca bir aga be alırım. Dün Barışçı ile buraların birlikte ne güzel omuz omuza vermiş bir şekilde tozlarını attırırken bugün yalnız başıma burada olmak biraz dokundu be. Neyse. İleride bayağı bir fight var dostlar bu arada. Seri bir şekilde oraya yetişirsek gerçekten çok tatlı olacak. Herhangi bir kit bulamadım. E, iki tane boostum var. Boostumuzu içeceğiz. Şöyle bunları seri bir şekilde basalım çünkü o fight'ları yani hızlı, çok hızlı yetişmemiz gerekiyor abi. Duvarları bana dost ettin. Elektrik direğinden bir ses mi geliyor la? Elektrik direği... Ya şu canıma baksana abi. Şimdi mermi yanımdan geçse korkudan öleceğim zaten. Adamın bana tutturmasına gerek yok ki anasını satayım. Ay kit buldum, çok tatlı oldu. Bunu seri bir şekilde basarsak çok güzel olacak. Ee, şu fight'ları yakalamak istiyorum dostlar ya. Fight'lar inanılmaz devam ediyor. Bu arada gerçekten hani e, yeni masa arkadaşlar bana büyük bir kolaylık sağladı. Duruşum düzeldi. Hani diğer masa gerçekten hem çok dardı alan olarak dostlar, hem de ayrıyetten elektriği yok değil mi? Ee, yanımda adam var. Dibimde dibimde dibimde. Ona küçük, rakibinize küçük sürprizler yapın ama bu bunu yemeyecek. Çıktığımız gibi vurduk. Bir dakika. Gel öyle. Ama bak. Oğlum bunlar ne kadar... Oy çok kalabalık geliyorlar. Bir dakika. Gel öyle. Dur öyle. Tamam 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 tamam. Bak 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 bak. Geldi dibime geldi bak. Bir bak. Bir dakika. Tamam tertemiz. Ananı. La, ağzını sıçayım.
Allah seni alsın İme. Allah seni var ya. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Aklımı aldın şurada. Dur bakayım. Çok temiz vurmadım mı ya? İncecik şöyle bir orada kıpraştığını gördüm. Çalıları, çalılardan headshot vurduk. Lan yüreğim a... Ama bak yeter, bıktım ha. Lan ne de sizden çektiğim böyle, geberin artık be. Nasıl bir timingde sıkıyorlarsa bir de. Yerimden sıçradım, yüreğim ağzıma geldi ya. Dur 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 dur. Tam dedik fight bitti, bir nefes aldım. <laughs> Derin bir nefes alıyorum böyle, tamam mı? Derin bir nefes alır gibi bakıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi? Yat bakayım aşağı kardeşim. Tamam, çok easy'ydi bu arada bu. Tam derin bir nefes alıyorum dostlar. Hani böyle bir diyorum kendime geleyim. Fight'tan yeni çıkmışız. Adam sol taraftan bize ateş açıyor. Böyle bir topiklik olamaz ya. Ödüm patladı ya. Bu arada dostlar kameranın e, açısının bir tık yükselişini inşallah fark etmişsinizdir. Fark edenlere söyleyeceğim bunu. Lütfen yorumlarda belirtin. Güzel bir fark olmuş mu? Benim gözüme biraz daha güzel geldi ama sizin yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Eğer zahmet olmazsa e, birkaç bukle bir şeyler yazabilirseniz konu hakkında. Herhangi bir değişim olmadığını da belirtebilirsiniz. E, benim için bu güzel olur. Yorumlarınız biliyorsunuz benim için gerçekten çok önemli. Bir de hazır yorum demişken, öyle yorumu elinize atmışken üst taraftan bir adet de like atarsanız dostlar gerçekten inanılmaz mutlu olurum diyorum. Şimdiden sevgiler, saygılar, çok teşekkür ediyorum abi. Şimdi herkesin aklında bir soru var. Acaba military bitti mi? Bizim vurduğumuz bütün adamlar gerçekti bu arada dostlar. Hiç bot adam geliyor. Bir dakika. Ha. Oğlum. <laughs> Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Bu arada bottan da compensator artı altı x almazsın ya. Aralarında hiçbirisi bot değildi diyecektim ki bir tanecik bot vurduk. An itibariyle sanırım arkadaşlar temizledik diye düşünüyorum militariyi. Ee, drop kovalayalım. Çok seri ve hızlı fightlara gidelim. Herhangi bir hain bir köprü pususu planlanıyor mu la burada? Aha, o ne lo? Ana fişek. Biz bunu nasıl görmedik hiç? Dur bakayım, dur dur. Ortalık karışır. Sağ taraftan birisi yürüyor bu arada. Sizi gidi topikler. Bu bu arada bak şu bot değilse sağ tarafımda adam var demektir. Ne oluyor lan burada? Aha bak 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 bak. Fight'ın göbeğine geldik. Bak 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 bak, camlardan maymunlar gibi atlayan rakipler mi dersin? Atılmış olan bir fişek mi dersin? Severiz. Ulan umarım biriniz A V M almışsınızdır da. Gerçekten çok deli A V M oynayasım var. Benim şunlara şöyle bir küçük bir sürprizim. Bir dakika. Şunu bir al. Ee, tamam. Bir dakika bak. Dostlar üç katlı bina var ya, orası var. Ön tarafta müthiş bir fight var. Bu arada birbirlerini vuruyorlar. Eğer bir an önce gitmezsem sanırım bana adam kal... Ana. Sen niye yüzüyorsun burada? Ama bu şey ya. Bu sosisli ya. Bunun bir günahı yok ki. Ho.
Belli başlı kodlamalardan oluşan bir sosisli. Tamam, eğer dediğim gibi biraz daha yola çıkmazsam dostlar adam kalmayacak. D P'yi elime çektim. Şöyle şuraya bir kafa atalım. Allahu Ekber diye bir şey. O ne? Lan. Oğlum bot musun değil. Ananı değil bu. Tamam. Bu sanırım acemi bir oyuncuydu. Bunun bir de kankileri olacak. Kankileri nerede? Şu üç katlı da bir tane adam vardı. O olabilir mi bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar umarım masanın sallanması sizi fazla rahatsız etmiyordur ya. Bir tık kamerayı sallıyor çünkü bu olay. Ananı. Tamam. M R mı? Okey abi. Ee, eğer rahatsız ediyorsa dostlar şimdiden kusura bakmayın. Bunu e, hani emin olun birkaç gün, bir iki gün içerisinde ben bu sorunu çözeceğim. Alt, altına böyle bir şeyler falan yapacağım. Şu andaki sallanmanın ben de farkındayım. Elimi kolumu kıpırdatışıma göre sallayabiliyorum masayı. Canımsınız, saygılar. Bu arada e, sanırım bunların son arkadaşı bunlardan ayrı ya. Aha bak ses geliyordur.
ابدا.
Lobito lobito sabah sabah ditto. Arabik go to lobby go to lobby. Şimdi bu fişeğin içinde ne var la? Ne aldınız siz buradan? Doğru söyleyin. Önce lootlara bakalım ama sonra hemen fişeğe bakacağım. Ne var la bunun içinde? M iki mi? Tamam. D P yerine alınabilir. D P zaten fazla mermisi ol- olduğu için tercih etmiştim. Fakat bir A V M değil ama ne yapalım artık. Şu M ikimizi bir reloadlamaya başlayalım. iki bin yirmi birde görüşürüz dostlar. M iki reloadluyorum ben. Bu arada arkadaşlar uçak ön tarafımıza bir drop attı. Ben de oradan bir araç aldığım gibi hemen yoluma bakıyorum. Şöyle insert'ümün oralarda bir yerde olacak. Aa, araba gidiyor drop'a doğru. Bak bak. Şimdi çok güzel bak. Tam istediğim fight. Rakibim beni bilmiyor ve ben onu tamamen şu anda görebiliyorum. Şimdi şunu bir sol tarafa çekelim aracımızı. Şöyle bir bukle buraya. Evet. Gülümse. Gülümsemedi. Tamam. Bu sefer güldürmedi. Arabanın ağzını edim de gör. Bak ya canın ya malın kardeşim. Arkadaş malını seçti. Kendi bilir. Pasito pasito. Oğlum adam da M iki çekti lan. Kardeşim C dört atsaydın ya. Bir dakika. Geldim. Bak kanka eğer göstermezsen senin için daha sıkıntı. Hemen hepimiz birden içimizden üçten geriye sayıyoruz. Bir dakika. Şey demiyorum. Ee, en iyi kullandığım silah bomba arkadaşlar. <laughs> Bu saatten sonra yemişim hem de. Bir dakika bak şimdi. <laughs> Ben bu sahneyi daha önce yaşamıştım. <laughs> Bu ne lan? Nasıl bir paradoksun içindeyiz? Bizim yaptığımızı bize mi yapacaklar? Bak bir de aynı yerden pikliyor. <laughs> Arabama zarar verme. Bana o soruyu sorarsan canım derim. Tamam bak. Ee, bu emin değilmiş bizden. Tamam. Arabayla bana doğru gelirken onu inşallah lobiye doğru Vural Üzül'le lobiye doğru kardeşim. Gel öyle.
Oğlum ne kaçtın ya? Adam yemin ederim rallici midir nedir? Bir dakika. Vay arkadaş. Oğlum inandı ya la adam vallahi. Hay ebenetto. Tamam. Ulan illa var ya, illa diyor ki arabayla peşime ver. Ha, peşime ver dedim de aklıma geldi dostlar. Bir çocukluk arkadaşım vardı. Böyle peşime ver diye bir e, cümle kullanırdı. Belki birçoğunuz bilir. <laughs> Ama benim komiğime giderdi. Aga be ulan var ya, gerçekten eski günleri insan özlüyor bazen. Mesela peşine takıldı demek yerine peşine verdi derdi. Bu benim çok komiğime giderdi. Ama sonrasında tabii dostlar yaş biraz ilerleyince bunun hani e, normal bir şekilde de birçok insanın kullandığını öğrendim. Bu arada bu ne abi? Önümüze iki tane drop düşüyor. Bunlar ne, birbirine sevdalı droplar mı? Uçak bunları ayıramadan mı atıyor abi? Yan yana düşüyorlar anasını satayım, bu ne? Bu arada yakıtımız oldukça az olduğu için seri bir şekilde Toros'u alıyorum. Adam e, gerçek bir savaşçı çıktı ve izini bize kaybettirdi ama onu ilerleyen dakikalarda kaderinden kaçamazsın. Positto positto saba saba sitto. Aha. Bir dakika, orada bir duman mı görüyorum? Ulan ne dedim? Kaderinden kaçamazsın kardeşim. Nerede o? Gördüm, tamam. <laughs> Seni gidip topik seni. Dur şimdi ne yapacaksın çok merak ediyorum bak. Hep beraber üçten geriye sayıyoruz. Hemen şimdi bunu duyardım. Bir dakika. Tamam, e, bu sefer beşten oldu. iki saniye delaylı öldü. Bir şey olmaz dostlar, gidelim. Allah'ını seven üzerime A V M atsın. Bak zaten adam kalmamış. Son vuruşları tek atsam ne olur sanki ya. Şöyle durumlarda dostlar sözüm olsun. Bak eğer şundan da A V M çıkmazsa bundan çıkarsa yapacağım da. Çıkmadı, al işte baş. Şöyle durumda bir gün kaldığımda bana oyun A W P verirse, A V M verirse daha doğrusu. Size söz dostlar, kalan bütün adamları A V M ile vuracağım. Hani yakınıma bile gelse rakip A V M kullanacağım. Oyun bana yeter ki şöyle bir güzellik yapsın. Yazın bunu, rez alın. Şimdi artık gerçekten oyun alanı oldukça daraldı dostlar ve ayrıyetten e, adam da kalmadı. Nerede? Oo, bayağı kastı şu anda. Aha. Baba baba baba. Oha. Bir dakika. Dur dur dur, cover alayım, cover alayım, cover alayım. Dur Topik, ne sprey atıyorsun? Şimdi bak güzel. Bak kardeşim öyle sıkılmaz. Hemen bir sprey dersi. Gel öyle. İşte bak, örneklendirecek olursak mükemmel bir spreydi. Bak şuna bak. Üf. Yok eden tarzdan. Sizleri bir bitireyim de ben. Arkadaşınız gelip sizi kaldırmasın. Bir dakika. Tamam. Son kankiniz nerede? bir versus bir mi kaldım? M iki'm var. Göğüs göğüse çarpışarak yok edebileceğim bir sistemdeyim şu anda. Nerede bu? Neredesin lan? Yatıyor mu, doğru söyle. Yatmıyorsa bu arada evlerden birinde olabilir. Çünkü adamlar o taraftan buraya doğru geliyordu yanılmıyorsam. Oğlum bak yatmıyor, yatma lütfen ya. Yatınca tırsıyorum. Pasito pasito saba saba sito. Şimdi yorumlara şey yazacaksınız değil mi? Nobody işte iki nokta üstte Vural abi pasito pasito. Peki attığınız yorumları ezberlemem de sevgiye dahil mi? A dostlar derim. Evde bitik aha. Seni gidi. Evde bir ayak sesi var. Tamam. Bende ise molotof var. Kardeşim kötü bir haberim var. Cehennem geldi. Bir dakika.
Valorant oynayanlar varsa cehennem geliyor diye. Bu adam yanıyor bu arada şu an. Yok yanmadı ama sola geçti. Tamam. Bir dakika. Hadi bakayım. Tertemiz. Dostlar ne aman aman böyle bir aksiyon vardı, ne aman aman sakinlik vardı. Orta şekerli tam tadında bir el, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.